Evet arkadaşlar, başlayalım hemen. Evet arkadaşlar, böyle şeyler çıktı. Bu neymiş? Bakalım. Bu ne diyor? Osturuk gücüm bu. Bitti. Arkadaşlar bu oyun ismi Osturuk gücü oyunuymuş. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu da kekin üstüne pırt yapma oyunu. Bitti diyelim. Arkadaşlar bu Angela oyunu gibi değil mi ya? Eğer arkadaşlar Angela oyunu istiyorsanız onu da tam kaç like isteyelim? Muhammed adına tam ne oldu lan? 35 ama abarttım. Tam bu videoya 5 like istiyorum arkadaşlar. Eğer bu 5 like gelirse Angela ve ondan sonra da konuşan Tom ve ekibini oynayacağız. Ondan sonra diğer oyunlara bakacağız. Arkadaşlar bekliyorum bu like serisini. Eğer güzel bir like tahmin ettiğim o seri gelirse çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen oyuna devam edelim. Bunun bitti diyelim. Pasta koyalım. Bunu koyalım. Evet arkadaşlar, Tom'un doğum günüymüş. Açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tom'un doğum gününü kutladık. Evet arkadaşlar, Tom'un doğum gününü kutladık. Evet arkadaşlar, şimdi Tom'u uyandırıp şey yapacağız. Mamasını yedireceğiz. Sonra tuvaletini yaptıracağız. Evet arkadaşlar, şöyle sansür attık reklamımıza da. Şu an siz bir şey görmüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, artık sansürü kaldırdık. Şimdi şöyle arkadaşımız Tom'u uyandıralım. Kapattığımızda bakın. Hatta böyle yapıyor. Bakın. Evet arkadaşlar, böyle açıyor. Ya bu şey değil mi o hani bakın diye o adama benziyor. Arkadaşlar bu benim ha. Ya abi bıktım bu meydan okumalı. Arkadaşlar. Bunları nereden aldığımızı diyorsunuz? Bunları nereden aldığımızı diyorsunuz? Arkadaşlar bunları siz çıktı. Böyle çok bakın göstereyim size. Çok fazla alınca adı nedir işte bazen ücretsiz çıkıyor. Mesela üzüm çıkmıştı bana ücretsiz. Bakıyorum şimdi. İyice bakayım. Ama arkadaşlar çok para. Burayı kimse yapamıyorum. Bu özel bölüm. Burayı kimseye şey yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar Tom'u kişi gelmiş. Yine kapatıyoruz. Şimdi senin şu ay şimdi canına sıkıntı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaparsam bayağı bir yaparsınız. Bakın bunu sinirli yapma. Sus, korkunç şeyler yapma vallahi zaten kandık. Arkadaşlar yok şimdi arkadaşlarım izliyor, ne bileyim kız falan izliyor, korkmasın aman. Ona başka arkadaşlar yalnız Pisicikler diye bir kanalımız var. O kanalı lütfen takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar yani şu an hala sansürlü görüyorsunuz. Çünkü arkadaşlar reklam vermek kimseyi istemiyoruz. Sponsor falanlık hayatta istemiyoruz.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayız, çocuklara bakmayın, lütfen bizden korkmayın.
Kafayı mı yedin ha?
Sus be ödüm. Şimdi sizlerle birlikte Pırtların adasına gideceğiz. Pırtların adası işte nerede? Burada. Çaldık. Ya ben bu kadar acı biberi ne yapayım ya? Mikserde milkshake mi yapayım? Ana plaj konsolu mu gelmiş? Dur bir deneyelim. Yok arkadaşlar, uyumuyor bakın. Gerçekten vallahi uyumuyor ama Üf, arkadaşlar inşallah kayıt devam ediyordur. Ediyordur inşallah.
Nokta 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 nokta.
Ya Rabbim inşallah kayıt. Evet, devam ediyor Allah'a şükür. Evet arkadaşlar, bakın burada peri konsolu diye bir konsolumuz var. Burada gelecek nesil konsol. Bu tam uyuyor bakın buraya. Şimdi buradan çıkalım. Umarım videom
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.